Adana Milletvekili Sayın AYHAN BARUT. Buyurunuz Sayın Barut.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Şunu söylemekten artık dilimizde tüy bitti. Bir yasa teklifi geliyor, son derece önemli bir yasa teklifi Tarım Kanunu hakkında ama hiçbir kuruma, kuruluşa, meslek örgütlerine, üniversitelere sorulmadan önümüze getirilip buraya bırakılıyor. Bugün Adana'dan birçok bu konuyla ilgili meslek kuruluşları, sivil toplum örgütleri, ticaret odaları bu yasayla ilgili bilgi sahibi olmadıklarını, bu yasaya ilişkin görüşlerinin olduğunu söylediler. Ben de buradan diyorum ki bu yasa ortak akıldan yoksun, eksik bir yasadır. Gerekli bir yasadır, birçoğu üzerinde uzlaşımız vardır ancak eksik bir yasadır diyorum. Kıymetli başkan, değerli milletvekilleri, şu an görüşülmekte olan 221 sıra sayılı kanun teklifinin 7. maddesiyle 6831 sayılı kanunun 9. maddesinin 1. fıkrasına spor tesislerine ibaresinden sonra gelmek üzere Savunma Sanayi Başkanlığı'nca yapılacak savunma maksatlı tesislere ve bunların müştemelatına ibaresi eklenmiştir. 6831 sayılı 115. maddede devlet ormanları üzerinde kamu yararına yapılacak her türlü yapı ve tesisler için herhangi bir şekilde irtifak hakkı tesisi Maliye ve Tarım Orman Bakanlığı'nın iznine bağlıdır hükmü bulunmaktadır. Gençlik ve Spor Genel Müdürlüğü spor tesisleri ve müştemelatı çoğunlukla yap, işlet, devret yöntemiyle yapılmakta, kuruluş yeri olarak da devlet ormanı sayılan yerleri tercih etmektedir. Savunma Sanayi Bakanlığı'nca yapılacak savunma maksatlı tesislere ve bunların müştemelatlarına bozuk alan ve benzeri gibi ön koşul getirilmeden izin verilirken teklifle getirilen savunma maksatlı tesisler özellikle müştemelatı açıkça belirtilmemiş olup maddenin hangi tesisleri içerdiği de belirsizdir. Maddede füze, radar, erken uyarı, gözlem evi gibi sadece savunma amaçlı tesisler sayılmalı, kullanılacak alan ölçeği de belirlenmelidir. Bunun dışındaki yap, işlet tarzı yapılacak ek tesisler için kamu yararı şartı aranmalı, ücretli ve de özellikle ücretsiz izin verilmemelidir. Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, buradan biraz da yangın yerine dönen ülkemizde tarımı perişan edilen üreticilerimizin sorunlarından bahsetmek istiyorum. Akıl alır ve inanılır gibi değil ama bir gerçek.
Yerliyiz ve milliyiz diyenlere önemle duyurulur. Tarım ithalatımız hızla artıyor. Bu yılın ilk 5 ayında tarım ve gıda ürünlerinin ithalatına 6 milyar 700 milyon dolar para ödedik. Bu rakam geçen yılın aynı oranlarına göre %18,5 daha fazla artmış durumda. Kalem kalem tarımsal ürün ithalatımıza bakalım, nasıl kahrolacağımızı hep birlikte görelim. Rusya, Almanya, Ukrayna, Fransa'dan buğday alıyoruz. Arpa İngiltere ve Hindistan'dan, samanımız ise Gürcistan'dan. Tekstil sektörümüz Amerika, Yunanistan, Türkmenistan, Hindistan pamuğuna bağlı kalmış. Rusya, Moldova, Romanya, Sırbistan'dan ayçiçeği, Kanada'dan nohut, Şili'den elma, Avustralya'dan havuç alıyoruz. Büyükbaş hayvanlarımız Arjantin'den geliyor, kırmızı etimiz ise Çek Cumhuriyeti'nden. Fransa ve Hollanda olmasa neredeyse peynirsiz ve tereyağsız kalacağız. Aramızın iyi olmadığı, sorunlu olduğumuz Mısır'dan marul getiriyoruz. Dünyanın en ucundaki ülke olan Sri Lanka'dan ise çay getiriyoruz. Kastamonu'da Taşköprü sarımsağının ekim alanları daralırken sarımsağı Çin'den getiriyoruz. Karpuzu ve kuru soğanı İran'dan aldığımızı, getirdiğimizi neredeyse bilmeyen kalmadı. Soya ise Ukrayna ve Güney Amerika'dan, Brezilya'dan geliyor. Oysa ki bu ürünlerin tamamını üretecek potansiyele sahibiz ve tamamı Türkiye'de yetişmektedir. O halde bu ürünleri neden kendi çiftçilerimiz üretemiyor? Kucak dolusu dövizi neden yabancı ülkelere ödemek zorunda kalıyoruz? Ben buradan söyleyeyim. Çünkü çiftçimizi hızla üretimden uzaklaştırıyorsunuz. Yüksek girdi maliyet ve üretimdeki plansızlık nedeniyle tarımda ülkemizi ithalat cenneti yapar hale getirdiniz. Ülkemizi yönetenler bu tehlikenin farkında olmasına rağmen hiçbir önlem almıyor ve çözüm üretmiyor.
Buyurunuz.
Her fırsatta yerli ve milli üretim vurgusu yaparak yurttaşlarımızı kandırdıklarını sanıyorlar. İktidarı çözüm için göreve çağırıyoruz. Gelin tarım cenneti olan ülkemizi tekrar tarımda kendi kendine yeter duruma getirelim. Bunun için üzerimize düşeni yapalım. Bakın, bu yıl pamuk primleri açıklandı. Adana'dan birçok bu konuyla ilgili sivil toplum kuruluşları ve çiftçiler, büyük işletmeler bugün beni aradı. Çünkü tarım kanunu görüşülüyordu. Derler ki Tarım Bakanlığı'nın Twitter sayfası resmi gazete mi oldu acaba? Bugün açıklanan tarımdaki yağlı tohumlardaki destekleme primleriyle ilgili herhangi bir resmi gazetede yayınlanan ya da tebliğ yayınlanan bir genelge görmedik derler. Bu rakam doğru mudur, yanlış mıdır diye merak içerisinde bulunmaktadırlar. Ayrıca tahıllardaki ve tohumluklardaki fark ödemesi de henüz belirli olmamıştır. Özetle 2020 yılındaki tüm tarım ürünlerine verilecek destekleme miktarlarının hiçbiri belli.